Arkadaşlar bugün ablanın yerinden çiçeklerini çekmeye başladım. Çünkü farklı açan çiçekleri var. Ceylan göz, bundan ben de almıştım abladan. Benimki de galiba tutmuş. Ama yəqin ki seneye açar.
Anne
Gedəcəyin annem. Yorma beni. Bakın. Meryem, yorma beni annem. Bunlar aşk merdivenleri. Aman arkadaşlar çok güzel açan çiçekleri var ablanın.
Teşekkür ederim.
Hepsini çekeceğim şimdi.
Çek çek.
Böyle iç, insanın içi açılır, ruha dinlenir.
Ondan mı alacaksın yoksa senin bu? Bakar mısın?
Arkadaşlar bakın. Bundan ben de abladan alacağım. Bundan bende de var. Niye açmayıp daha bilmirəm, anlamıram. Küçük boyu açıb ama böyük boyu açmayıp daha. Aloe verası. Bunun kokusuna, Allah'ım güllerin kokusuna bayılıyorum ya, ne bileyim. Çok hoşuma gelir güllerin kokusu. Herkes de ömü öyledir bilmiyorum. Lavanta.
Daha bak şeyler açtı.
Geliyorum abla. Hepsini geliyorum çekmeye. En iyilerini sona sona bırakıyorum. Arkadaşlar bakın açmaya başlamış. Ay turuncu. Ben de turuncu arıyordum. Ben de turuncu arıyordum. Turuncuyu buldum arkadaşlar. Aa şey. Hmm. Haseki küpelisi. Baksanıza soğandan sonra alırım ben de abladan. Bundan bende de vardı. Hoşuma gitmedi. Hiç umursamadım. Öldü gitti. Aman Allah'ım bu ne güzellik. Bu ne güzellik Allah'ım. Hmm. Aman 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 aman. Arkadaşlar ben göreni görüyor musunuz? Bende bir tek turuncusu yok. Onu da yerim buldum. Bu renk tam bu renkten de galiba yoktu bende. Aha. Güzellikleri görüyor musunuz? Bundan da var. Beyazlara bakın. Geline benziyor. Sardunyalar. Bakın abla bu çiçeği olacak. Çiçeği için açıktı. Fırça çalısı. Aman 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 aman.
Arkadaşlar buna bakın. Bu güzelliğe bakın. Amaryllislere bakın. Maşallah, maşallah. Oo.
Zaman.
Tam zamanı ha.
Allah.
Benimkiler bu sene de kaldı maalesef. Benimkiler bu sene de kaldı maalesef. Ay. Allah Allah. Bu çok farklı. Bundan var mıydı? Sevmedim. Böyle. Şimdi gelin. Size ne göstereceğim. Bunlar da solur artık. Aman. Ben bunları bekliyordum ki bütün tüm açsın. Hepsi açtığında gelim çekeyim. İnşallah nasip olursa öyle de yaparız.
Hadi.
Telefondan uzaklaş Meryem.
Ama sıkacağım.
Oh, turuncuya bakın. Çok güzel. Daha bunlar yeni yeni açmaya, hepsi yeni yeni açmaya başlıyorlar. Bu tarafa geç. Meryem bu tarafa geç. Telefon istiyor arkadaşlar. Hep telefon. Başka işimiz yoktu. Hep telefon istiyor.
Ne yapayım?
Şimdi bunları çekeceğim. Allah'ım. Benimki daha bir türlü ya, yeni yavru çıkarmamış ama çok güzel. Bir buna bakın. Sarı kız. Begonia. Sansevieria. Küçük Sansevieria boy. Bu da galiba zümrüt dalgası denilir. Bu neden anlamadım. Bu ne böyle? Sukulent türü de ama kesin biliyorum. Sukulente benziyor. Hı hı. Allah Allah, bu ne böyle? Ah, bundan abladan ben de alacağım. Vallahi çok güzel. Ne kadar güzel. Bu da kırmızı olan. Meryem.
Bunların güzelliğine bakın.
Hadi.
Yaprak güzellerin artık zamanı geldi.
Hadi.
Aa, ben verdiğim küpeller. Ay çok güzel olmuş. Hmm, sakız sardı. Cam güzelleri. Hmm. Bu, bu da çiçeği açırıp bildiğim kadarıyla. Aha. Bu da farklı bir tür. Rahadır Meryem. Benimki de galiba bundan olan tuttu. Galiba. Meryem o sesin gelir. Geldim abla. Kahve içeceğin hanımlar. Ay buna bakın. Buna bakın arkadaşlar. Buna bakın, bu da küçük küçük açır. Bu da kalan şunun bir türü. Dikenler tacları. Bu da lilyum. Lilyum. Telefon kavgası abla. Telefon. Hep telefon. Allah Allah. Abla bu ne? Cam güzeli. Abla. Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kalbi çiçek kadar güzel olan arkadaşlarım. Çok şükür ben de iyiyim elhamdülillah. Size bir kısa kendi çiçeklerimin son gelişimini göstereceğim. Biraz önce suladım hepsini. Tomurcuklarına bakın. Üstü dolu tomurcukla. Kısa bir gelişimlerini göstereyim. Bir de bahçe turu var. Başka bir bahçe. Çok güzel. İnşallah beğenirsiniz, bakarsınız. Arkadaşlar benim kanalımı izledikte reklam geliyor mu yoksa reklamsız mı izliyorsunuz? Çünkü merak ediyorum da. Bunun güzelliğine bakın.
Arkadaşlar o kadar çiçeğim var ki inanın Allah'a artık yani böyle bahçede hareket edecek yerim yoktu. Gelen herkes söylüyor ki sat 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 çiçekleri. Hayatta satmam ki. Çiçeklerimi hayatta satmam. Satacağımsa bunları neye alıyorum ki? Böyle bunu koparttım kuruyanı. Atacağım dibine. Orada vitamin olsun. Güzelliğe bakın. Allah'ım neler yarattı. Arkadaşlar kendime söz vermişim. Belki çiçeği almayacağım. Hakikaten söz vermişim kendime. Ama ne olsun ki. Dün gene gittim çiçeği aldım. Şimdi size göstereceğim. Ama kararlıyım. Bakalım. Artık çiçek e, dükkanlarına, seralara falan girmeyeceğim. Girdim mi muhakkak alıyorum. Güzelliğine, rengin. Anam bilmiyorum arkadaşlar, ne yapacağımı bilmiyorum. Siz biliyorsunuz da bana da haber edin, ben de bileyim ne yapacağımızı. Çiçeği almamamızda ne yapalım, çiçeği almayalım. Aa, suladım, hepsi dökülmüş, bir şey değil. Hepsini suladım, döküldü. Oh, bir kokular var, bir kokular var. Böyle arkadaşlar. Kısa gelişimi göstereyim size. Bizim buralara çok aşırı sıcaklar geldi sonunda. Sıcak havalar geldi. Ve ben kovaları depoladım sularla. Hepsinin ağzını kapatacağım. Çünkü bazen su gelmeyebilir bizim burada. Çiçeklerimi sulamak için mecburum. Bunlar taşmaya başladı artık. Evet arkadaşlar. Rengin güzelliğine bakın. Katmerlidir bu. Böyle. Bunu da kopardık. Şimdi size yeni aldığım çiçeği göstereceğim. Bir de bir bahçe turum var. Onu göstereceğim. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar abonelik tam ücretsizdi. Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Ee, abone olup çiçekten, böcekten, emojiden fark etmez. Bir şeyler bırakırsınız, çok mutlu olurum. Beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bundan iki tür var bende bu, bu renkten. Bir bu.
Bir de bu. Bu gül gibi açır. Bundan da iki tür var. Bu büyük açır, o birisi küçük. Bakın. Beyazım da açmaya başladı. Bu bodur beyazdı. Bu gül beyazdı. Özel tür. Bu da az katlı uzanan tür beyazdı.
Kar, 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 kar. Mi, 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 mi diye yaparlar. Mini bir kelebek, kelebek, kelebek kızı, kelebek kızı, kelebek kızı, kelebek kızı, kelebek ben.
Benim kız yirmi üç Nisan'a hazırlanır. Bizde yirmi üç Nisan falan yoktu, olmadığı için ben tam anlamıyorum bunları. Bu gelişimleri. Çocuklarımla öğreniyorum yavaş yavaş. Onlar yaptıkça ben de bunların sayesinde öğreniyorum.
Mini kelebek kızı, kelebek kızı, kelebekim ben, kelebek, kelebekim ben, kelebekim ben, kelebekim ben, kelebekim ben, kelebekim ben.
Böyle. Sen kelebek misin annem?
Evet. Anne ama bu, bu kelebek şarkısını demiyordum ben.
Ha arkadaşlar bakın iki türdü. Biri budur dediğimin. Yan yanadılar. Biri ise bu.
Ben bir kelebekim.
Bakın. Fark edilir zaten.
Nom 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 nom. Mete, Mete'yim ben.
Sen Mete misin?
Ben Mete oldum.
Arkadaşlar dün aldığımın biri bu. Petunia.
Anne şapkamı da göstersene. Anne şapkamı da göster.
Çok güzeldi değil mi? Yerime göstereyim.
Dur takayım.
Yok seni gösteremem. Arkadaşlar bu da kızımın şapkası.
Hı hı.
Heh. Gördün annem, rahatladın.
Hı hı. Çok güzel.
Çok güzel.
Şapkam var benim. Değil mi?
Bunları da göstereyim. Fazla sizi bıktırmayayım.
Mini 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 kıştım ben. Bir ardı yıldızı. Mini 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 kır. Minik bir kır kır. Minik.
Dün aldığımlarımı size göstereceğim. He. Dün aldıklarım. Biri bu da arkadaşlar. Hangi renk olduğunu bilmiyorum. Ee, şey olarak aldım. Böyle olarak aldım. Biri bu, bir de ipek kalemfiri aldım. İpek kalemfirini ektim. Bunu daha ekmemişim. Bunu da ekeceğim. O İncilay abladan gelenlerin hepsini böyle severek, keyifle tutacaklarını bekliyorum. Büyüdüklerini, uzandıklarını hepsini izleyeceğim.
Hepsine bakın.
<laughs> Ay sen yaşımı da gösterdin mi? He?
Neyin anam?
Yaşımı.
Yok. Bunu da dün e, çek, çektim. Bahçe çektim. Oradan aldım dört tane.
Anne, ama yaşımı.
Yaprak aldım dört tane.
Anam.
Çünkü başka şey yok idi. Dalı yok idi. Ancak yaprağı idi.
Ana.
Ben de yaprağından aldım.
Anne bir şey söyleyebilir miyim?
İncilay ablanın yolladığı pilaya. Bakın çok da gayet memnundu yerinden. Gayet de e, yapışmış yerine. Bu da İncilay ablanın yolladığı da. Dün aldığım çiçekler arkadaşlar. Dün arkadaşlar komşudan aldım. Bunu. Bu yılan kaktüsü. Budu. Bunu aldım. Bir, bir de bu şeydi. Aa, alacalı renkte. Böyle bu para ağacıydı. Nedir böyle bir şey söylenir. Bir de bunu köklü, köklü verdi bana. Bu begonyanı. Köklü getirdim. Ektim. Söyledim ki benimki tutmadı. Bana verdiği tutmuş desinde de. Başka çiçeğin dibine ektim, suladım. Çok suladım. Fazla suladım, çürüdü. Arkadaşlar difenbahyanı, begonyaları getirdim buraya yığdım.
Yeri kızımlar.
Yine bir değişiklik yaptım buralarda. Meryem video çekirəm annem.
Ana burada iyi salyangoz var, alayım mı diyeyim?
Yok. Al, al, at o tarafa. Uzağa.
Tamam.
Böyle. Bunları da buraya getirdim. Yaprak güzellerimi de buraya yığdım. Böylesine yığdım buraya. Bunların yerini değiştim. Bilmiyorum iyi mi kötü mü oldu. Bunu buraya koydum. Onu oraya koydum. Sonra
Attım ana. Tamam.
bu renklini oraya koydum.
Buralarda.
Çünkü niye? Gölgede kalıp renklenmir. Yeşile dönüyor. Ben de onun rengini seviyorum. Ondan dolayı gün, güne, oraya güneş görür. Güneş gören yere bıraktım. Bakın arkadaşlar, güneş gören yere bıraktım ki güneşi fazlasıyla görsün, renklensin. Güneşsiz e, iyi olmuş. Mesela bakın, bu bütün günü güneş görür. Renklenir. Ama bu güneş görmür. Yeşil kalır. Böyle. Bu da e, güneş gölgedeydi. Güneşlen, e, renklenmemişti. Şimdi bıraktım güneşe. Yəqin ki bir iki güne güne e, e, renklenir. Renklerine bakın. Arkadaşlar bakın. Açmaya başladı. Ama karan gün, gün söndü mü bunlar da bükülüyor. Bakın çiçekleri suladım, hemen hemen başladılar. Ama sıcaklar geldi artık, bunların da zamanı gitti. Çok şükür elhamdülillah. Bunlar çabuk solur ya bunların çiçeği ama çok güzeldiler.
Kırıldıkça ekmişim buraya dallarını. İsteyen olunca veririm. Bir bir.
Ana bak bana. Bak.
Galiba beyaz olacak bu arkadaşlar. Bakın. Bu beyazdı.
Bak.
İyi, sevindim.
<laughs>
Tamam aşkım. Ama ben seni çekemem annem.
Niye?
Ali'ye veririm de sen bitir. İzin ver, izin verilmir annem.
Niye ana?
YouTube'da olmaz.
Ha?
Olmaz. Bu da çiçeği açmış.
YouTube'da bozulur.
Arkadaşlar bunun içinde şey var. Ekeceğim ekeceğim diye kalmış. Bakın. Bugün ekerim, yarın ekerim diye. Bir de e, bilmirəm hangi renkler idi ne. Bayağı aldım. Hepsini ektim buraya. Bu eskiden olandı. Pembesini. Pembesi çok yıllıktı. Her sene yeniden bitir. Ama bu biri renkler hepsi seneye yeniden alınması gerek. Çünkü bitmiş. Böyle. Bu da e, kedi tırnağı turuncu rengidir. Bir de abla bana koyu turuncu renk verdi. Bu farklı bir turuncudur. İndi bu bahçe videomda göreceksiniz hemen turuncuyu. Bir de bana dedi ki Havva sana e, daha koyu turuncu renk vereceğim. Verdi de sağ olsun. Onlar artık kaldı seneye açmasın. Buna bakın. Bunlar uzanan türlerdiler. Güzelliğe bakın. Allah'ım neler yaradır. Allah'ım neler yaradır, neler, neler yaradır, neler. Çok güzel. Elhamdülillah.
Ne yapıyorsun Emre?
Benim kızdan komşunun çocuğu sohbetleşir böyle. Komşuyuz. Yakınız.
Ben çok seviyorum değil mi?
Evet.
Ben bir de çok seviyorum de.
Aynen çok seviyorum. Diğer kızım diyor ki diğer çok seviyorum diye. <laughs> Böyle arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. İnşallah bahçe videomu da bunun hemen arkasında da bahçe turumu paylaşacağım. Ya da bilmiyorum.
Evet.
Arkadaşlar abone olursunuzsa çok mutlu olurum. Abone olup eşte, eşe, dosta, tanıdığınız birilerine önermiş, önermiş olursunuzsa mutlu olmuş olurum.
Ne yapıyorsun?
Galiba dün aldığım şeyler buydu. He. Gene bir şeyi değiştim. Saksıları.
Ne?
Bu ikisinin saksısını değiştim. Bunun bunun.
Annem izin vermiyor.
Böyle. Durduk yere arkadaşlar. Elə bildim ki uzanan türdü. Bunu yere ektim. Sonra bir baktım ki bu özel tür pembe olan şeyimiymiş. Gül sardunyam. Yeniden bugün yine getirdim buraya diktim. Dün dün. Dün ektim bunu buraya. Bakalım sonuç ne olacak. Yaprak güzellerimin yarısı toparlanmış.
Hepsi demek olmaz. Yarısı toparlanmış. Allah'ım her yer çiçek arkadaşlar. Her yer çiçek. Bundan nasıl baş edeceğim? İnanın Allah'a bilmiyorum. Bilmiyorum nasıl ne olacak. Bakın hele bunlardan sardunyalar, bu kalanşolar hele bayağı ekesiyim. Başka türlerde getirdim ya bu sene. Hele daha ekesiyim. Yok arkadaşlar, bu işin sonu hiç iyi gelmiyor. Bilmiyorum. Belki gelecek, anlamıyorum. Ama yani şimdilik iyi görükmüyor. Böyle.